Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Attığım videolarda kullandığım cihazı dikkat etmişseniz bayağı bir vurguluyorum. Sebebini soracak olursanız, yani başka insanların bu cihazdan almış olduğu verimi kendi çapımda gözlemliyorum. Hani benim aldığım verimden daha az olduğunu kendi gözümle şahit oldum, gördüm. Hani bunu bir prim için olarak değil ya da bir kazanç elde etmek için, bir takipçi elde etmek için değil. Herhangi bir sebebi olmadan hani ben o verimi alıyorsam bu cihazı kullanan başka insanların da o verimi almasını istediğim için bir video çekmek istedim. Bu ilk videomuz olacak arkadaşlar. İlk videomuzda sizlere telefonun kendi iç özelliklerinden herhangi üçüncü part bir uygulamaya gerek kalmadan telefonun kasmasını minimuma indirerek nasıl oyun oynayabileceğimizi açıklayacağım. Şimdi ben bu cihazı kullanırken öncelikle telefonun kendi ek ayarlarından, yani telefonun geliştirici seçeneklerini aktif ederek telefonun kasmasını minimuma indirmemi açıklayacağım. Bu arada ilk sesli videom olduğu için belki diksiyonumda, belki konuşmamda biraz eksiklikler olabilir. O yüzden affınıza sığınıyorum. Şimdi telefon hakkında kısmına geliyoruz. Yani bu özellik ben Xiaomi'lerde biliyorum. Başka telefonlarda nereden aktif ediliyor bilmiyorum. Yani bu göstereceğim özellik bütün Xiaomi'lerde geçerlidir. Telefon hakkında kısmına geldikten sonra buradan M I U I sürümü olan kısma ard arda tıklıyoruz. Burada sizinki yedi veya sekiz defadan sonra bir geliştiricisiniz diye mesaj gelecek. Ben daha önce yaptığım için gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz diye bana uyarı geliyor. Size geliştirici oldunuz dedikten sonra geri çıkıp buradan telefonun kendi ayarlarından ek ayarlar kısmını buluyorsunuz. Ek ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Sonra burada geliştirici seçeneklerin aktif olduğunu görüyorsunuz. Geliştirici seçeneklere tıklıyoruz. Benim gösterdiğim ayarları yaptıktan sonra telefonun kasmasını minimuma indiriyor. Bunu birkaç defa vurgulamak istiyorum sizlere.
Sonra aşağı doğru iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Oyun sürücüsü tercihleri var. Zaten bu klasik olmuş yani artık Xiaomi kullanan kullanıcıların bunu bilmemesi imkansız gibi bir şey. Bu hani herkesin bildiği bir özellik. Oyun sürücüsü tercihlerine giriyoruz. Buradan P U B G Mobile'ı bularak yani diğer uygulamaları varsayılandan değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü hani ne kadar az uygulamayı değiştirirseniz o sizin için daha iyidir. Hani bu videoyu izliyorsanız zaten P U B G Mobile üstüne yoğunlaşmışsınız demektir. Buradan P U B G Mobile'ı buluyoruz. P U B G Mobile'ı bulduk buradan. Benimki şu an ayarlanmış bir şekilde olduğu için siz de yapmamışsanız eğer varsayılan olarak görünecek. Bu varsayılansa eğer sizin telefonunuzda oyun sürücüsüne bunu çeviriyorsunuz. Eğer oyun sürücüsündeyse de öyle bırakın, yani karışmayın. Sonra geri çıkıyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Sistem izleme kısmı. Burası çok önemli. Bunu daha önce yapan insanları görmedim. Ben kendim telefoncu olduğum için, yani biraz cihazlarla, telefonlarla içli dışlı olduğum için birkaç özelliği normal insanların bildiğinden birkaç daha fazla biliyorum yani. Sistem izleme kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Benim gösterdiğim ayarları yapıyorsunuz tamamen. Bu seçeneği aktif ediyoruz. Hata ayıklaması yapabilecek uygulamaları izle. Bunu aktif ediyoruz. Sonra C P U başına ara bellek boyutu diyor. Bunu en düşüğe indiriyorsunuz. C P U sizin işlemcinizin kullandığı kısım demek yani. Hani siz bunu en aza indirdiğiniz zaman başka uygulamalarda sizin C P U kullanmanızı en aza indirecek ve oyunlarda daha fazla verim almanızı sağlayacak. Sonra buradan ip-, iptal deyip ben çıkıyorum. Siz dediğim ayarları yapıp oradan geri çıkarsınız. Sonra uzun izinleri açık bırakıyoruz. Geri kalanına karışmıyoruz. Sonra buradan geri çıkıyoruz. Çıktık geriye. Aşağı doğru iniyoruz. İndik, indik, indik. Şunları yaparsanız eğer, bir saniye. Pencere animasyon ölçüsü. Şimdi burada bunları eğer kapalı tutarsanız telefon RAM'inizi daha az kullanacak demektir. Hani bunları arttırdığınız zaman telefonunuzun animasyon özelliği, yani bir uygulamaya tıkladığınız zaman telefon animasyonlu şekilde oraya girecek. Bunları kapattığınız zaman telefonunuz RAM'ini kullanmıyor. Yani RAM'ini kullanmadığı zaman RAM'inizi daha verimli bir şekilde kullanmış oluyor. Yani bunlar kapalı olduğu zaman daha çok RAM'inizden verim alırsınız. Animasyonları ben kapalı şekilde kullanıyorum. Siz tercihinize bağlı ama kapalı kullanırsanız bence daha iyi. Sonra aşağı doğru iniyoruz.
Hani şöyle bir şey de var. Şimdi bilmediğiniz şu geliştirici seçeneklerde bilmediğiniz bir ayarı bozduğunuz zaman telefonun ciddi özelliklerini bozabilirsiniz. Yani benim dediklerimi yaparsanız daha iyi olur. Onu size söyleyeyim baştan. Şimdi bazı şuraya gelelim. dört x M S A zorla diyor. Ben cihazla alakalı bir sürü araştırma yaptım. Yaptığım araştırmalarda çoğu şu dört x M S A'yı zorla diyor. Bu seçeneği aktif, aktif et diyorlar yani. Hani bunu kullan diyorlar. Ya bunu kullandığınız zaman ben kendim birebir test ettim. O seçenek aktif olduğu zaman telefon daha çok kasıyor. Hani onu kapalı tutarsanız sizin için daha iyi olur. Bu da benim size ayrı bir özelliğim olsun. Ayrı bir verdiğim taktik olsun. Ondan ayrı onun altındaki H V bildirimlerini devre dışı bırak diyor. Bu çekirdeğinizle alakalı olan bir kısım. Bunu aktif ettiğiniz zaman çekirdeğiniz F P S oyunlarında herhangi bir kısıtlama olmadan size daha fazla verim sağlar. Bunu açık tutmanız gerekiyor. Ben böyle yaparak daha iyi verim alıyorum. Sonra aşağı doğru inelim. İniyoruz. Burada önemli bir şey kalmadı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Geliyoruz, oyunumuzu buluyoruz. P U B G Mobile. Bulduk burada P U B G Mobile'ı. Basılı tutuyoruz P U B G Mobile'e. Basılı tuttuk. Gir, oyuna girdi amına koyayım ya. Şimdi P U B G Mobile'e basılı tuttuğunuz zaman şurada üç seçenek aktif oluyor. Buradan uygulama bilgisi diyoruz. Uygulama bilgisi dedikten sonra şimdi şurada bazı kişiler pil tasarrufu aktif edildiğinde daha fazla verim sağladığını söylüyor. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Öyle şeyler söyleyenlere inanmayın. iOS cihazlarda, özellikle X ve X R kısmındaki cihazlarda eğer pil tasarrufunu açık bırakıyorsanız belki TikTok'ta keşfetinize denk gelmiştir. X R ve X gruplarında şu an bayağı bir drop giriyor oyunlarda veya scrimlerde olsun. Bayağı drop giriyor. Onun çözümü pil tasarrufunu aktif etmektir. Ama Android cihazlarda bu tam tersi. Şimdi siz şuraya geldiğinizde sizinki şey diye geçecek. Şu pil tasarrufu modunda pil tasarrufu diye geçecek. Siz şimdi pil tasarrufunu açtığınız zaman oyunda verim kaybına sebep olursunuz. Çünkü pili iyi tutmak için oyunun verimini düşürüyor cihaz. Yani bunu kısıtlama yok da kullanırsanız sizin için daha iyi her zaman. Bu özellikle özellikle belirttiğim bir seçenektir. Çünkü kendim bizzat test ederek bunu gördüm yani. Siz pil, pil tasarrufunda kesinlikle kullanmayın.
Sonra geri çıkıyoruz. Geri çıktık. Bu şekilde oyunun kasmasını minimuma indirebiliyorsunuz. Bir diğer videoda sizlere ekran kaydedicide ve TikTok'ta veya YouTube'da nasıl kaliteli içerik paylaşırım ya da nasıl daha güzel videolar çıkartabilirim, onun taktikleri gelecek. Bu ilk sesli videomdu. Herhangi bir kusurum olduysa, herhangi bir eksikliğim olduysa hepinizin affına sığınıyorum. Allah'a emanet olun hepiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra daha fazla Android cihazlarla alakalı yararlı bilgi gelecek. Ve bu bilgileri sizinle paylaşmaktan ben kendimce onur duyacağım, gurur duyacağım. Çünkü herhangi bir beklentim yok yani sizden. Ama hani verdiğim emeğin karşılığı olarak TikTok'tan, YouTube'dan destek olursanız, takip ederseniz sevinirim. Bu benim hoşuma gider. Benim hoşuma gittikçe de ben daha fazla video çıkarmaya çalışırım. Ondan ayrı birkaç daha ince ayrıntı var sizlere, onları da söyleyeceğim. Şimdi ben kendim zamanında altmış F P S iOS cihazla kullanıyordum. Elinizden geldiğince fan kullanmaya çalışın. Çünkü ben kendim üç dört sezondur Android cihaz kullanıyorum ve Android cihaz kullandığım süre boyunca, hatta iOS kullandığım zamanlar bile fan kullanıyordum. Yani fan dediğim de böyle yüksek bütçeli fanlar değil yani, hani kırk elli liraya bile bir telefoncudan tedarik edebileceğiniz fanlardan bahsediyorum, böyle ufak. Elinizden geldiğince Android cihaz kullanırken, çünkü Android cihaz işlemcisi yetmediği için telefon ısınma yapıyor. Telefon ısınma yaptıkça da kasma yapar. Bu iPhone on iki Pro Max'te bile telefonunuz ısınınca kasar yani, bu net bir şeydir. Yani oyunu ciddiye alan biriyseniz mutlaka fan kullanın. Ha, günlük oyunda bir saat zaman geçiriyorsanız öyle fazla gerek yok yani kullanmanıza da. Ondan ayrı bir şey daha var, onu da size söylemek istiyorum. Şimdi telefonun böyle ana sayfasına geldikten sonra bende sola çekince geliyor. Sizde nereye gelirse bilmiyorum. Şurada en üstte kısa yollar yazıyor. Kısa yolların altında yardımcı yazıyor. Yardımcının yanında yüzde elli iki yazıyor. Şimdi o sizin RAM'inizin doluluk oranını gösteriyor. Mutlaka günde bir defa veya iki defa oraya tıklayıp RAM'i boşaltmanız gerekiyor. Ben şimdi tıklarsam ekran kaydedici direkt sıfırlanacak yani. Sıfırlandığı zaman da çektiğim video boşuna gidecek. O yüzden şu an tıklamıyorum. Siz oraya günde bir defa iki defa uğrayıp orayı temizleyin. Onun yanında temizleyici var. Bununla sürekli zaten telefon kendisi uyarı veriyor dolduğu zaman temizleyici kısmını.
Orayı da mutlaka temizlemiş olun ve ara sıra telefonunuzu kapatıp açın. Yani sıfırlayın. Bu sizin için yararlı olur. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız diyeceğim de bu klasik YouTuber'lar gibi olur. Hani on beş on altı aboneyim yani. Keyfinize kalmış. Abone olursanız da olmasanız da canınız sağ olsun. TikTok'tan takip ederseniz mutlu olurum. Yani daha fazla böyle içerik çekmeye hevesim kalır. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda da ekran kaydedici ayarlarını paylaşacağım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.